Divanü Lügati't-Türk.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Esen misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Men de edgiyem.
Buyurun.
Adalet yeryüzünün ruhudur. Buyruğunuz doğru tere üzere bolsun. Her Türk balası atasının tarihini edgü bilmelidir. Siz Ömer Mirza Bey, yaş balalara kılavuz bolunuz. Onlara yaruk bolunuz.
Bize eserlerinizden bahseder misiniz?
Men bu kitabını 25 Ocak 1072 yılında yazmaya başladım. 12 Şubat 1074 yılında tamamladım. Kitabımı sözcük harfleri sırasına göre düzenledim. Zorlukları yumuşasın, derinlikleri ve en dipteki noktaları açıklansın diye.
Tamam.
Hikmetler, seciler, atasözleri, şiirler ve nesirlerle süsledim. Eserimi esirgeyen, koruyan Tanrı'nın adıyla. Her türlü övüş, iyilik, güzellik sahibi olan Tanrı adıyla başladım. Tüm Türk illerini, boylarını dolaştım. Türk, Türkmen, Oğuz, Çiğil, Yavma, Kırgız boylarının dillerini, kafiyelerini belleyerek faydalandım. Ben de onlardan her boyun dili en iyi şekilde yerleşmiştir diyerek onları en iyi surette sıraladım, düzenledim. Bana sonsuz bir ün, bitmez tükenmez bir azık olsun diye şu kitabımı Divan-ı Lügat-ı Türk adını vererek yazdım.
Bize kitabınızda bahsettiğiniz atalar sözlerinden örnekler verir misiniz?
Arpasız at aşumaz, arkasız alp çeriği suyumaz.
Yani arpasız at aşamaz, arkasız yiğit rakibini yenemez. Öyle mi?
Evet. Barçın yamağı barçınka, karış yamağı karışka.
İpek yamağı var, ipeğe, yün yaması yüne.
Epek sinek, sütke tüşür.
Aceleci sinek süte düşer.
Er sözü bir, eyer kökü üç bolur.
Er kişinin sözü bir, eğerin bağı üç olur.
Karga karısın kim bilir, kişi alasın kim tapar.
Karganın kocamışını kim bilir, kişinin gönlündekini kim anlar?
Közden yırasa, könülden yeme yırar.
Gözden ırak olan, gönülden de ırak olur.
Ot tütünsüz bolmaz, yiğit yazuksuz bolmaz.
Ateş dumansız olmaz, genç kişi günahsız olmaz. Bize son olarak ne söylemek istersiniz?
Güç ve kudret ancak ulu ve büyük Tanrı iledir. O bize yeter. O ne güzel bir vekildir. Türk dilini öğreniniz. Çünkü onlar için uzun sürecek bir egemenlik vardır.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Esen kalınız, esen kalınız, kutluk bolunuz.
Kaşgarlı Mahmut Bey. Gel bir sarılalım.